Nereye gitti?
Aa, orada uçuyor.
Arkadaşlar akşam kaçağımız geldi ama çok yüksekler.
İnmez inmez.
Ne bu, Mardin mi?
Baksana
Kelebek.
Kelebek?
dolapçı herhalde ya. Kelebek mi?
Dolapçı mı?
Ya kelebek ya dolap.
Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Biz zoomlayayım. Hah burada. Aha, baya üzerimizde uçuyor. Kuş gösteriyoruz ama yüzüne bakmıyor. Ne kadar görebiliyorsanız bilmiyorum şu an karanlıkta.
Çok mu bundan ya? Niye kalkmıyor ya?
Yo. Yemez.
Karanlık lan, nasıl kalksınlar? İşte arkadaşlar kaçağımız bu.
Nerede? Aa, kalkıyor ha.
Bakalım inecek mi? Ay başım döndü. O değil, yine çayımız soğuyacak. Bizim kuşlarımız... Oğlum bizim kuşları kaçırmayasınız.
Ali abi acemileri kilitlemiş.
Vallahi Ali oyar bizi akşam fark etmeyiz daha.
Olacağına bak. Bak bir sürü kuş yağdırdı. Kuş hala alçalıyor.
Şu an kameradan dolayı belki siz biraz daha aydınlık görebiliyorsunuz arkadaşlar. O kadar aydınlık değil.
Ezan okundu lan.
Akşam ezanı okundu. Hava kararık.
Nerede? Abi mı? Yok.
Bak kameradan daha bak orada çekmeye çalışıyorum.
Aa. Güzel.
Tepemizde
Beyaz.
dolanıyor. Ne oldu, bir tane daha mı var?
Beyaz beyaz bizim herhalde. Bizim derken değil.
Bakalım videoyu action'la tamamlayacak mıyız arkadaşlar? Bu arada videomuza like atmayı, yorum yapmayı unutuyorsunuz zaten yorum yapmayı da. Bari abone olun.
Havaya havaya. Hepiniz havaya.
Videolarımıza yeni denk gelen arkadaşlarımızdan abone olmalarını rica ediyorum. Hadi dön de gel be. Bir hareket çiz. Hadi alçaldı ha.
Ana.
Bak biraz alçaldı. Ha. Hareket çiziyor. Şimdi anladım ben kelebek olduğunu. <laughs> Dur bakayım karıştırmazsam. Aha şurada. Geliyor bak en dışarıdaki.
Ana.
Aa.
Şu mu? Arkadaki. Abi inecek ha.
Evet şu an alçalmaya başladı biraz. Yine yükseldi ama namussuz. Arkadaşlar kuşumuz bu. Ben Mevlana gibi döndüm valla.
Abi değil mi? Yükselmiş lan kuş gene.
Yükseldi yükseldi bak ben takip ediyorum.
Hani şu mu? He.
Ben takip ediyorum, karıştırırım çünkü.
Hani onu atmaca sandım.
Arkadaşlar şurada.
Şimdi bak buraya bak kuşlarla.
Şurada gidiyor.
Nasıl bak bunlar da
Uzaklaştı biraz. Biraz değil bayağı uzaklaştı ama geri geliyor.
Nerede o ağaçta nerede?
Bakalım akşam action'ımız tamamlanacak mı arkadaşlar?
Orada birinin olmasın ya.
Hadi. Hadi gözüm.
Aa şu üstteki değil mi? Allah atmaca gibi geliyor ha.
Atmaca.
Yunus diyor ki atmaca gibi geliyor.
Çağırma. Çağırma atmacayı.
Evet arkadaşlar, kuş hareket çizse dalsa dalacak kelebek. Hani o kadarını ben de biliyorum ama bir türlü hareket çizmedi. Bizim kuşlar burada. İki kişi aşağıda indirmeye çalışıyor. Birkaç kuşumuz havada. Li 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 li. Gel gel gel. Havada iyice karardı.
Şu üstteki mi o kuş abi?
Aynen aynen, bak tam tepede. Tam kuş gösterin.
Tavuklu çağırıyor.
Evet şu an yakaladı. Netleşirse netleşmeden düşecek. Hadi gözüm. Lan hiç kanat atmıyor ya.
Nerede o zaman?
Aa burada bak bak. Action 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 var arkadaşlar.
Diyor ki çok hızlı uçuyor diyor.
Like.
Kuş her zaman hızlı uçar.
Like totemini alıyoruz arkadaşlar. Bu akşam kaçanı indirelim. Doldu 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 doldu. Oy boynum tutuldu. Harbiden boynum tutuldu ya. Çekmiyorum.
Gelelim söyleyelim.
İner mi bu?
Vallahi bilmiyorum ki. İnecek gibi durmuyor. Nerede o?
Ben şu an takip etmiyorum. He, gitti mi?
Gitti herhalde. Gözükmüyor.
Başka şans yok. Hava karardı.
Vallahi gelirsen kazanır bir tane yuva edinir kendine.
Şimdi karıştıracağız gelse de. Bu mu mesela?
Ki onun gibi uçuyor. Ulan
Arkadaşlar kaçağı karıştırdık. Bizim kuş da var. Oğlum bizim kuşlar kaçacak ya. Boş verin.
aa, alçaldı. Lan kuş alçalmış, haberimiz yok ya.
He?
Aa geliyorum.
Geliyor da göremiyoruz ki.
Gel abi.
Arkadaşlar kaçak burada.
Aa bayağı alçaldı ha.
Hava karardı.
Kaçakla ilgilenin, ben fıstıkları yerim.
Ya bizim çayımız da soğudu amcaoğlu ya.
Ben içerim, onu da içerim.
Ben bekleyin.
Oyala, ben karakola haber verip geliyorum.
Aa geldi, bayağı alçalmış ya. Bu sefer de bizim beyazı yükseltmiş bayağı.
Hadi Yunus. Görelim seni.
Beyaz da mı var yanında?
He.
Amcaoğlu dur şu çayımı alayım ya. Mübarek soğumasın.
Beyaz ondan daha yüksek diyor.
Aa lan beyaz indi.
Arap nerede? Kaçak nerede?
Dağa kaçtı. Aha orada.
Beyaz indi dedim, bir daha yükseldi.
O beyaz buradaymış. Bir tane daha beyaz havadaydı demek.
Aga bizim kuşları kaçıracaksınız.
Bu ne? Aa Arap geldi geldi.
Aa geldi adam.
Şu üstteki mi?
He bu.
Arkadaşlar kaçak bayağı alçaldı. Haydi gözüm.
Hadi oğlum.
Hadi geliyor vallahi.
Yem atsana abi, yere yem atsana.
Dur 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 dur. İncek incek incek. Bayağı alçaldı. Hop. <laughs> Sopaya indi lan.
Tahtanın ucuna vurmuş. Tahtayı da kaldıramıyorum ha.
Sopaya indi arkadaşlar.
Dur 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 orada.
Kümesi aç kümesi. Bizim beyaz indi mi?
Yok yok sen Yunus sen öyle kal. Beyaz iner.
Ben hareket edersem bu kuş gidecek. Millet belim ağrıdı, yere yem atsana ya.
Arkadaşlar geldi. Sopanın ucuna indi.
Atıyorum lan.
Ve indi aç. Ulan açsın da 2 saattir niye gelmiyor?
Kalkıyor mu abi? Kaçar mı?
Dur dur kalkar
Sopayı
Yerde yakala.
malkar.
hafiften bırak, kuşu almaya kalksana, kuşu aç.
Yerde, yer.
Kuşu alabilir misin?
Uzak bana yemi atsana.
Yem at oraya yem.
Dur hem de.
Hangisi, ben karıştırdım onu. Aa şu mat olan değil mi?
Senin yakınındaki.
Şu karabaşın arkasında.
Ha, senin yakındaki işte.
Yok yok, mat o mat.
Değil mi?
Yok o değil.
Aa şu bak şu. Bak şu.
Bu mu?
Şu çaparın arkasındaki. Ha bak şu.
Kaçağı karıştırdım. Serhat sen daha iyi bilirsin.
Ver hele mi?
Bak şu. Şu bak.
Abi ortadaki değil mi lan?
Arkadaşlar karanlıkta kaçağı kaçırdım.
Mat olan.
He, vur ona.
Heh.
<laughs>
Vay enayi.
Enayi diyor lan. 2 saattir bizi hayvanı uğraştırdı. Videomuzda action oldu arkadaşlar. Demiştim ben size action olacak diye.
Ayağında marka var.
Boş ver markayı. Şimdi böyle diyoruz ya kızıyorlar.
Sedat Çelik.
Sedat Çelik. Tanıyorsunuz mu?
Ben tanımıyorum.
Var mı?
Sedat Çelik'i tanıyor mu Serhat? Sedat Çelik arkadaşımız. Lütfen danışmaya. Kuşun yakalandı. Şimdi karanlıkta da göstersek kuşun tipini bir gösterelim de.
Şey mat ya mat.
Mat bir kelebek mi şimdi?
Şu yakalayacağız diye çayımız buz gibi oldu. Bir saattir çay bekliyoruz.
Vallahi. Şu bir tipini göster. Tipini ya dur ya şöyle.
Mat mat bir şey.
Zaten bu görüntüyü alamam da ekran fotosu nasıl yapacağım bilmiyorum.
Nasıl alacağım ben anlamadım.
Ya
Kuş dişi herhalde ya. İyi, bize dişi lazım yani.
iyi, hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar.
Beyaz indi mi? Biz onu kovalıyoruz da.
Bu videoyu da action'la
Oha.
He?
tamamlıyorduk ki beyaz aklımıza geldi.
Vallahi bilmiyorum. Bunu indirdik. Yok bak daha nerede? Ha uçuyor bak ha.
Bu arada kendi kuşumuz kaçacak. Beyaz görünmüyor bile.
Göremezsin.
Bulutlarla kamuflaj var.
Hafif kaldır ha, kuş bu tarafa geçti şimdi ha.
Arkadaşlar kaçağı yakalayacağız diye kuşları uçurduk. Şu anda bizim beyaz gitti gidecek.com. İnşallah gitmez. Ali bizi doğrar. Nerede beyaz? Göremiyorum ki ben.
Nasıl göreceğiz bu havada be?
Vallahi hem karanlık hem bulutlu şey yok.
Anca böyle olağanüstü hareket yapacak.
Projektör yok mu?
Ha bu ne? Bas lan.
Aa işte bak ha burada bak.
Aa, yüksek de ama mübarek ha.
Ha geldi.
Arkadaşlar ne kadar görünür bilmiyorum ama beyaz indiririz inşallah. Bu video buraya kadar olsun. Beyazın peşine düşelim biz.
Ne diyoruz? Başka bir videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bak Yunus demin ne diyordu?
Hoşça kalın diyecektim.
Kapatma be. Yorumlardan diyor yazsınlar diyor. Plaka yazsın herkes. En çok nereden izleniyoruz diyor.
Ben onu denedim de kimse takmadı beni. Bakayım Yunus'u takacaklar mı?
Ha. Bilmiyorum.
Amacımız daha çok yorum almak arkadaşlar.
Beni takmazlarsa darılırım.
Bak Yunus arkadaşımızı kırmayın. Gencecik çocuğun kalbini kırmayın.
Evet. Zaten 6 ayda bir geliyorum yani.
Yorumlara plakanızı yazın.
Evet. Kim nereden izliyor bilelim.
Yok beni kimse takmıyor. Yorum yazın diyorum, kimse yazmıyor. Like atın diyorum, atmıyorlar.
Yunus da anca bize yazıyor. Çayları çek de iki demlik çay var burada. Diyor çayı demlemiyorsun diyor.
Videoları paylaşın diyorum, paylaşmıyorsunuz ya.
Beyaz nerede abi?
Çekmiyorum daha video arkadaş ya.
İyi de sen bir Arap yakaladın, beyazı kaçırttırdın. Nasıl olacak?
Ben kaçırttırmadım. Siz dediniz kuş yok.
O kadar uçurtmasaydınız.
Uçurtma ne? Habire kuş gösterdik Arap.
Arkadaşlar şu an ben linç edilmek üzereyim.
Kaç tane beyaz var? Belki inmiştir kuş ya.
Kaçacağım biraz sonra.
Yok havadaydı kuş gördüm.
Dayak yiyebilirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.